1 kilo şeker, yarım limon.
Kayısımızın ebatlarına göre kapağını kapatıp en az 6 saat bekletiyoruz.
Ben şekeri 750 gram kullanıyorum. Tarifimizi beğendiyseniz Bizim Evin Şefleri kanalına abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bizim Evin Şefleri kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte kayısı reçeli yapacağız. 1 kilo kayısı, çekirdeklerini çıkarttım şu şekilde. 1 kilo şeker, yarım limon. Ben şekeri 750 gram kullanıyorum. Çünkü çok şekerli sevmiyorum. Ama dilerseniz siz 1 kilo kullanabilirsiniz. Şimdi kayısılarımızı doğrayalım. Ben 4'e bölüyorum. Kayısınızın ebatlarına göre 4'e veya 6'ya bölebilirsiniz. Kayısılarımızı doğradık. Şimdi üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştıralım. Kapağını kapatıp en az 6 saat bekletiyoruz. Ben bir gece beklettim. Bu şekilde sulandı. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Kısık ateşte 45 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Reçelimiz pişti. Şimdi yarım limon sıkıyoruz. Karıştırıyoruz. 5 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Tarifimizi beğendiyseniz Bizim Evin Şefleri kanalına abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun.